İkinci soru. Hocam selamlar. 26 Ekim 2022 yılında tarihinde bir kız ile ilişkiye başladık. Vay be. Yani böyle şey gibi ya. <laughs> Ulusal Kurtuluş Günü veya Yıkım Günü. 13 aylık bir birlikteliğimiz oldu. 6 kez ayrılıp barıştık. <clears throat> Çok eften püften sebeplerden kavgalar çıkardı. Alttan alıp huyuna gitmeye çalıştıkça gömmeye çalıştı. Bu günümüz kızlarının en büyük problemi bu arkadaşlar. Kibir, kibir. Asla hatalı olduklarını düşünmüyorlar. Asla. Ve bu neye sebep oluyor biliyor musunuz? Erkekte belli bir noktaya kadar çok sabırlı davranıyorsunuz ama o noktaya geçtikten sonra hiç sabrınız kalmıyor. Ayrılan bir kıza, arıza çıkaran bir kıza konuşmuyorsunuz. Tamam sen bilirsin. Hoşça kal. Bitti. Açıklamaya bile gerek yok yani. Kibir, korkunç. Yani Türkiye'deki hatunların kronik hastalığı gibi yani bu. Kibir hastalığına kapılmış durumdalar. Kibiritis. Kibiritis olmuş bunlarda. Kibiritis. Kavgalar çıkardı. Alttan alıp huyuna gitmeye çalıştıkça gömmeye çalıştı. Bu arada kaç yaşındasınız onu yazmadım. Yaşınızı her zaman yazın arkadaşlar. Yaş önemlidir. Sizin ve hatunun yaşı. Yaş niye bu kadar önemli? Çünkü kadının düşünme mekanizmasını anlıyorum. Sizin de kabaca. Ve hayat tecrübeleri ve kadının da tecrübelerini kabaca hissediyorum. Bana bir düşman muamelesi yapıyordu. Barışınca ben seni çok sevdiğim için böyle tepkiler veriyorum. Salla, geç onu diyordu. Gerek küfür gerek vurmaya, yeltenmeye, hakaretlerle oldu. Yani ilişkinizi çok arzuyla yaşıyorsunuz. Sevgi her şeyi yenecek modeli. Tamam mı? Bunları nereden öğreniyorlar biliyor musun? Instagram'dan, dizilerden, buralardan öğreniyorlar. Artık bu normalleşti. Kavga, dövüş, ayrılık, birleştiğiniz zaman böyle terleyinceye kadar seks filan. Bunları öğreniyorlar. Ama ilişkiler batıyor. Hedonistik yaşam. Böyle mikro mikro hedonizm bu aslında. Bensiz bir hayat istemediğini, tabii niye istesin ki? O kadar güzel ki seninle hayat Ahmet. Senin adın da Ahmet olsun. Çünkü kadının istediği en büyük şey var sende. Ne var biliyor musun? Kaos. Kaos ve drama. Bazı kadınlar, bu tip kadınlar kaos ve drama olmadan yaşayamazlar. Kadınların zaten çok büyük bir kısmı kaos ve dramadan olmadan yaşayamaz. Çok üst model kadınlar kaos ve drama istemeyeceklerdir. Ama onlar da bir şekilde başkasının dramasını hafif konuşurlar. Ama o en üst model kadın olabilir.
Kadınların hayatında, en iyi kadının hayatında bile az bir drama ister kadın. Az bir hafif kaos ister. Sonra kaosun çözülmesini ister. Ondan sonra böyle aşkı geri gelir filan. Bu normal. Şimdi bir erkek için anlamak zor bu. Niye kaos olsun ki diyorsun erkek olarak. Ama kadının kafa böyle çalışıyor. Normal. Ben size normal olduğu için anlatıyorum. Fakat bazı kadınlar kaos ve drama bağımlısıdır. Ve diyor ki bak sensiz bir hayat düşünemiyorum. Yani beni her hata yaptığımda, her küfür ettiğimde bırakmayacak bir adam kim var? E sen varsın. Ne kadar güzel. Ayrılıyorum, geliyorum, hala buradasın. Küfür ediyorum, hala buradasın. Güzel kaoslar yaşıyoruz, drama yaşıyoruz, yine buradasın. Kadın kaostan besleniyor. Yani sabah kahvaltısında kaos yiyor. Diyor ki ben açlık yapıyorum. Sen açlık yapmıyorsun yavrum. Sen kaos yiyorsun. Yumurtalı sucukla. 2 yumurta. <laughs> Aklıma bir şey geldi de şimdi. Söyleyemeyiz tabii. Gerek küfür gerek vurmaya yeltenme hareketleri oldu. Benim çok mutlu olduğunu, bensiz bir hayat istemediğini, çok mutluyum ama sana hakaret edeceğim. Bir gün gerçekten gerçekten ayrılırsak. Pardon, ben yanlış anlamışım. Ayrılık var ama bir de gerçek ayrılık var. Yani böyle hani <laughs> şey var ya, otobüs şirketleri, işte öz Bursa Turizm. Bursa Turizm var, bir de öz Bursa var. Bir de gerçek Bursa var. Gerçek Bursa Turizm falan. Kadın diyor ki bunlar ayrılık değil. Güzelim 3 haftadır görüşmüyor. Yok, o sayılmaz. O ayrılık değil. Ben gittim. Evet, kısmen ayrılmıştık. Doğru, evet, Sokuştay'la onun için görüştüm. Ama gerçek ayrılık bu değil. Bu gerçek ayrılık değil. Gerçekten ayrılırsak diyor hatun. Bir gün gerçekten ayrılırsak seni asla unutamam yersen. Sen benim her şeyimsin dediği anlar oldu. Sen de inandın değil mi? Kadınların bakın hiçbir zaman dediklerine inanmayacaksınız arkadaşlar. Hiçbir zaman. Ha şöyle, kadın seni seviyorum der ve ona göre hareket ederse o tamam. Ama söylediği sözü hareketle destekliyorsa sözüne inanabilirsiniz. Yazın bunu. Ama söylediği söz yaptığı işlerle tam tersse bitti. Ne yaptığı iş doğru, ne söylediği söz doğru o zaman. Asla güvenemezsiniz. Sen benim her şeyimsin. Anlamda destek oldum. Bak sen de destek olmuş. Her anlamda destek oldum. Arkadaşları tarafından dışlandığında olsun. Hepsi gitsin ben seni desteklerim dedim. Tabii de şöyle bir şey daha var. Şimdi kadınların arkadaşlarına da çok iyi bakmanız lazım. İnsanların kadın erkek arkadaşının olması önemli bir şeydir arkadaşlar. Yani biz böyle kış uykusuna yatmış ayı değiliz yani. Sosyal canlılarız. Çevremizde mutlaka arkadaşlarımız olacak. Ama arkadaşlarımız kimler? Çok önemli bir şey. Atalarımız da demiş. Sana arkadaşını söyle, ben sana kim olduğunu söyleyeyim. Tamam mı? Bu kırmızı hap bile değil.
Yani aslında şu anda Kırmızı Hap'ta bizim anlattığımız şey kadın erkek zaten binlerce yıldır atasözleriyle, deyimlerle gelmiş ve desteklenmiş kavramları mantıkla anlatıyoruz. Herkes karşı çıkıyor. Abicim atalarımız binlerce yıldır bunu gelerek bu kültürü oluşturmuşlar. Yani dünyadaki pek çok kültürde olan şeyler. Tamam mı? Bu da bunlardan bir tanesi. Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Eğer hatunun hiç kız arkadaşı yok abicim. Tamam mı? Bu şu demek. Kadın normalde anlaşması gereken sosyal ortam, yani kadınlar ortamında anlaşamıyor. Kadınlar bile bunu dışlıyor. Ha, burada ikinci gözlem devreye girmesi lazım. Nasıl kadınlar bunu dışlıyor? Arkadaşları iyi kadınlar mı? İyi kadınlar bunu dışlıyorsa bir problem var. Kötü kadınlar her gece içkideler, her gece tren istasyonunda düzleniyorlar. Yeni bir şey sundum size bu arada. Böyle kadınlar dışlıyorsa, ha bak bu iyi bir kız olabilir o zaman. Tamam mı? Ama bir şekilde dışlanıyor. Ama yine de dışlansa bile arkadaşları tarafından niye o zaman başka bir arkadaş çevresi bulamıyor? Yani bu şu değil arkadaşlar. İnsanlar evde oturuyor. İşte televizyonda, internette oyun oynuyorlar filan. Sosyal canlılarız. Olmak zorundayız. Arkadaşlarımız, dostlarımız olacak. Ama sen burada şövalyelik yapmışsın. Şunu sorgulamadan. Bu kız bir sebepten dolayı arkadaşları tarafından dışlanmış. Acaba neden? Yani bakıyorsun, bu birinci data. Datalara bakın. Dataları analiz etmeniz lazım. Erkekler her zaman datayı analiz ederler. Paternleri analiz ederler. Zaten insan olarak patern analiz yaptığımız için hayattayız. Yani 1 artı 1 eşittir 2. Bunu hesaplıyorsun. Abi hava karanlık. Yolu göremiyorum. Yol biraz kaygan. Hızlı gitmeyeyim. Bu datadır yani. Bu da aynı şekilde kadın. Kadın kaotik bir kadın. Kavgacı, küfürcü. Arkadaşları tarafından destekleniyor. Burada bir problem var demen gerekirken hayır ben seni desteklerim diyorsun. Zaten datayı önünüze koyuyor kadın. Her kadın datayı önünüze koyar. Onu da söyleyeyim. Şimdi hayat istemediği nerede? Ayrılırsak seni unutamam falan. Bunlar geç. Bunlar böyle tam böyle genç genç kız lafları. Ama bunu emin ol 40 yaşındaki kadınlar da söylüyor. 50 yaşındaki kadın da bunu söylüyor. Tamam mı? Tabii 50 yaşındaki kadın onu söylediği zaman daha böyle bir tuhaf oluyor. Komik oluyor aslında. Falan filan. Sen benim her şeyimsin dediği anlar oldu. Aslında destek oldum. Arkadaşları tarafından dışlandığında olsun. Hepsi gitsin, ben 3 ayda bir çiçek alıyordum. Kendisiyle öpüştüğümüz çok oldu. Ha daha şey yok. Antin kuntin olmamış sende. Öpüştüğümüz çok oldu. Bir kere sinemadayken bunu bir tık aştık. Son ayrılığımızda 15 kere battaniye altında film izleyeceğimiz günler ne zaman deyip duruyordu.
Keşke birkaç tane de nokta koysaydın ya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Siz bize bu mesajları gönderdiğiniz zaman biz de size şöyle bir avuç nokta gönderelim. Mesela 7-8 tane nokta gönderelim. Şu ana kadar cümlelerin hiçbirinde nokta yok abicim. Nokta yok. Bak bu niçin önemli biliyor musun? Kusura bakma. Erkeğin kendisine odaklanması ve kendisini geliştirmesi lazım. Sen yazım konusunda bile kendini geliştirememişsin. Yazım konusunda, anlatım dilimi yazım konusunda geliştirmiş olsaydın, konuşma konusunda da geliştirebilirdin. Konuşma sosyalleşmenin temelidir. Konuşma ile iletişim ve aslında game denen o saçma kavram aslında ben hala saçma buluyorum game olayını. PUA falan. Onun temelidir. Sen kadınla konuşamıyorsan ulaşamazsın kadına. Kadını yönlendiremezsin. Kadın seni lider bir erkek olarak görmez. Ve bunu yazışma diline koyman lazım senin. Bunu doğru yazıyor olman lazım. Daha da önemlisini sana söyleyeyim. Erkekler arasında kabul görmesi lazım diğer erkeklerin. Tamam mı? Yani şunları yazıyorsunuz filan, kızları filan bunları geçin ya. Kadın gelir gider önemli değil. Ama hayatınıza girecek, bazıları gelecek, bazıları daha iyi olacak, bazıları işte daha iyi olmayacak. Bazıları başka konuda daha iyi olacak, ötekisi öteki konuda daha iyi olunca 2 artı 2, işte iki tanesini birleştirince ancak bir tane edecek filan. Bu önemli değil. Ama bu yazım diline ben çok dikkat ederim. Noktana, virgülüne, kendine olan saygıdan, karşıya iletişim için saygıdan buna dikkat etmek zorundasın. Tamam mı? Kendini panik içindesin. Sakin. Sakin ol. Okuyoruz ama kendini geliştirmen lazım. Bazen arkadaşlar buraya çok güzel yazıyorlar. Tamam mı? Ben onların yazım dilinden kişiliklerini anlıyorum. Üst model olduklarını anlıyorum. Bu çok önemli bir şey. Saygı duyuyorum. İyi yazan bir adama ben saygı duyuyorum. Ama burada bir tane bile nokta yok. En sona bir tane nokta koymuş. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Bir tane soru işareti var. Bütün bir paragrafta nokta yok. Virgülü zaten onu saymıyoruz yani. Şimdi okuyorum <laughs> ama yani. Senin bunun üzerine durman lazım. Senin kendini geliştirmen lazım. Bak 13 aylık birliktelik. 6 kez ayrıldın, bir kere çiftleşme yok ya. Karı ucundan öptürüyor sadece. Ama hakaret var. Saldırı da var. Yani kadınla yaptığın fiziksel temas şu. Ya öpüşüyorsun ya kadın sana fiziksel saldırıyor. Bunları kabul etmek zorunda değilsiniz. Bir tane kukuaj için. Veya iki tane kukuaj için. 3 ayda bir çiçek alıyordum kendisine. Öpüştüğümüz çok oldu vay be. Bir kere sinemadayken bunu bir tık aştık. <laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Ya şimdi bir şey söyleyeceğim de. Elini hafif böyle meme başına dokundurdum filan. Azıcık elimin tersi sürttü filan şöyle. Vay be. Çapkın seni. <laughs> Bir tık açtık. Son ayrılığımızda 15 kere battaniye altında film izleyeceğimiz günler ne zaman deyip duruyordu. 15 kere saymışsın. Nasıl saydın ya? Mesajlarda mı saydın?
Bunun önümüzdeki haftalarda gerçekleştirelim deyince evlenmeden olmaz. Ailem beni böyle yetiştirdi. Ne ben kendimi böyle yetiştirdim. Basit bir kız değilim. Basit kız değilim. Ama küfür etmeyi biliyorum. Hakaret etmeyi biliyorum. Ayrılmayı biliyorum. Fiziksel saldırmayı biliyorum. Ama hiç basit değilim ben. Belli. Çok karmaşık bir kız. Kafa da karışık. Yani şöyle. Birinci hikayedeki arkadaş gibi ucundan koklatıyor bu sana birazcık. Birazcık ucundan gösteriyor. Veya böyle havada böyle kokusunu falan hissediyorsun veya kokusunu hissettiğini zannediyorsun. Birinci arkadaş kuş gibiydi. Sen de böyle bir avcı, kurt gibisin. Senin ailen öyledir, kendi tercihlerinle mutluluklar dedi. Ben de hiç diretmeden sen de kendine iyi bak, hayatında mutluluklar dedim. Bana geri dönme ihtimali var mı? Ha, neden böyle bir tepki verdi? Bak şimdi gene birincisiyle hemen hemen aynı arkadaşlar. Patern aynı burada. Birincisi de bana döner mi? Bu şeyin adı bana döner mi olacak? Yani şöyle bir şey. Benim aklıma burada bir şarkı geliyor. Kutu kutu pense, yarra yense, <laughs> arkadaşım Cansu arkasını dönse gibi bir şarkı geliyor aklıma. <laughs> Bu arada bilgisayar dayanamadı. <laughs> Yere düşüyordu. Arkadaşım Cansu döner mi diyorsun? <laughs> Döner. Ama sana değil. <laughs> Yani bak şöyle arkadaşlar. Neden böyle bir tepki verdi? Ben ne bileyim neden. Yani şöyle biliyorum tabii neden öyle tepki verdiğini. Kız ya bu sana vermeyecek. Tamam mı? Net. Ama seni oyalamayı ve hayatında bir erkek olmasını seviyor. Bu çok kaotik bir kız. Büyük ihtimalle bunun ailede problemleri var. Daddy issue falan şunlar bunlar var. Çünkü kaosu seviyor kadın. Veriyor vermiyor önemli değil. Kadının kendi tercihidir. Bak şöyledir. Ben der geleneksel bir aileden geliyorum. Tamam. Ben evleninceye kadar birlikte olmayacağım. Bakireyim. Tabii ki. Kesinlikle onu istemeyin. Ve kadınlar eğer bakireliğinizi korumak istiyorsanız ki önemli bir şeydir sonuçta bu bir kadın için. Evet önemli ve her zaman önemli olacak. Yüzyıllar boyunca önemliydi ve hala yüzyıllar boyunca önemli olacak zaten. Bir erkeğe vermek zorunda değilsiniz. Ama onu oyalayamazsınız. Ona bu şekilde ilişkinin kaotik taraflarını yaşatamazsınız. Bir ilişki yaşam, o zaman seviyeli ilişki yaşayacaksın. Madem bakirelik konusunda seviyeli bir kızsın, seviyeli bir kadın olmak için ilerliyorsun. Hayat konusunda ve insan olabilme konusunda da seviyeli olmanız lazım. Bu çok önemli bir şey. Yani ben her türlü hakaret edeyim, her türlü kaotik ilişki yaşayayım ama vermem. O zaman yani demek ki sana sunabileceği tek bir tek şey var, ona indirgeniyor. Bakirelik. Ve pek çok erkek de kadınlarla bakire olduğu için tek kriter olarak evleniyorlar. Yanlış. Bir kadınla sadece bakire olduğu için evlenemezsiniz. Onun üzerine femininite, iyi bir insan olması, iyi bir anne olma potansiyeli, Başka insanlıkla ilgili başka potansiyellerin olması lazım. Ancak o zaman. Ama hocam işte çok bakireydi filan. Peki bakire ama kafa gidik. Ne yapacaksın? Olmaz. Tamam mı? Burada hem kadınlara hem erkeklere büyük mesajlar var. Dönme ihtimali var mı? Sen o kadar kadın odaklı hayatını kurmuşsun ki kadın dönsün diye bekliyorsun. Döner mi bana tekrar? Beni terk etti filan. Kadın bir erkeği terk etmez abicim. Sen zavallı bir kuş musun ki sokakta terk ediliyorsun? Kedi yavrusu musun? Erkek terk edilmez. Kadın aldatmıştır. Başkasına aşık olmuştur. Senin para kazanmıyorsundur, gidiyordur falan. Gitmiştir. Ama terk edilmiyorsun. Kadın gidiyor. Burada diyor, benim burada diyor, kadın burada işim bitti. Niye? Çünkü orada daha iyi bir şey var. Ben ona gidiyorum diyor. Kadın onun için gider. Daha iyi bir şey için gider. Tamam mı? Ha belki bazen başka bir şey yoktur ama sen çok kötüsündür. Onun için gidiyordur. Veya kadın kaotiktir. Yine gider ama sen terk edilmiyorsun. Sen böyle minnacık bir kuş değilsin. Sokaktaki kedi değilsin. Beni sokağa terk ettiler falan. Muhtaç olan canlılar terk edilir. Evet, evde bir kedi var, dışarıya bırakmışlar. Terk etmişler hayvanı. Kedi bile bir şekilde debelenir. 2 gün üşür. Üçüncü gün yemek bulup yemeye başlar. Hayat bu. Devam ediyor abicim. Tamam mı? Bu terk edildim mentalitesinden kurtulmanız lazım. Döner mi? Döner. Ama sana değil. <laughs> Öyle yazacağım. Döner ama sana değil yazacağım. Bu da diğer arkadaş da sormuş. Geri döner mi? Döner. Ama sana değil. Acaba döner kebap mı koysak ya? Böyle arada kapakları düşünüyorum da. Üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Bak bu kadını boş ver abicim. Kadını konuşmuyoruz, tamam mı? Bak burada kendine odaklanman lazım. Bütün olay bu. Kadınla ilgili soruyu cevap bile bu kadar verdim diye geri kalanını vermiyorum yani.